Evet. Yapacaklarınızı anlatın bakalım.
Evet.
Seçilirseniz neler yapacaksınız Oğuz Bey?
Hiçbir şey.
O zaman sizi seçmeyiz.
Hiçbir şey yapmayacağım.
O zaman seçilemezsiniz.
Seçilirim, hiçbir şey yapmayacağım.
Aa, hiçbir şey yapmayan insana ben oy vermem.
Diğer başkanlar sanki çok yapıyor.
Onlar en azından yap, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorlar.
Ama yapamıyorlar.
Tamam. Bazı ama yapmaya çalışıyorlar.
Çünkü paraları yok.
Senin var mı paran?
Evet.
Kaç liran var?
Bir milyon.
Senin mi para yoksa bir devletin parası mı?
Benim.
Bize mi vereceksin o parayı?
Yani evet, devleti dağıtmayı düşünüyorum.
O zaman sen parasız kalırsın.
Hepsini dağıtmayacağım. Birazını dağıtacağım.
Peki gelince, peki başkan olduğunda başka neler yapacaksın?
Bir on bin falan kalacak bana. Hmm. Şehre dünyanın en büyük havuzunu kuracağım. Olimpik havuz ama.
Başka?
Hmm, ne yapsam? Bir sürü şey yapacağım işte.
Ço- çocuklar için ne yapacaksın?
Gökdelen yapacağım, banka yapacağım. Hmm. Onlar için de çok büyük bedava bir oyun yeri yapacağım. Böyle top havuzu olacak, kaydırak olacak, her şey olacak.
Hmm, çok güzel. Anneler için ne yapacaksın?
E dedim ya, Luna Park.
Anneler için, anneler.
Luna Park anneler ve babalar için işte.
Hayır, biz anneler için böyle özel bir şey yapman lazım. Bizi mutlu edecek. Biz
E para vereceğim, para vereceğim, siz de villa alırsınız. Villa, bütün evlere villa vereceğim ve o artı on milyon dolar vereceğim. Dolar bir de, para değil, T L.
her şey parayla ol- olacak mı yani? Ha, para verince bitiyor mu işler?
Hayır. Ama vereceğim. Elektrik faturalarını falan karşılarlar.
İyi peki.